Evet abi, tekrar hoş geldiniz. IVE'den Eleven'ın direkt Song Festival'deki performansını izleyeceğiz. Let's go, geçelim. Gruba baya baya dahil oldum bu arada ya. Tam bir dahil oldum. Şu kızların her hafta video izliyorum bu arada. Son zamanlarda pek böyle bir şey yaptım olmadı yani. Kızlar çok samimi geldi bana. Ve çok güzeller. What's up please? Sarı, oğlum sarı olmak bir Koreli bu kadar mı yakışır lan bu arada? Biliyorsunuz genel olarak siyah saçı çok taşıyorlar. Lan bu. Bu arada Beyazım Ray'i Japon oluyor kendisi. Bayağı iyi rapçi ya. Main rapper zaten. The Leader Eugene. Kameraları pek beğenmedim ama ya. Kameramanlar işini hiç pek bilmiyor. Diğer performanslarda gördüm. Çekmeleri gereken yerleri çekmiyorlar. Mama'da da böyle çok olmuştu. Bu. <laughs> Bu kız bu arada 2007'li, haberiniz olsun. Liso. <laughs> Nasıl 2007'li olabilirsin lan? Çok büyük gözüküyor bir de ya. 65 mi 66 mı ne boyu var? 69 olabilir, hatırlamıyorum. Yanlış söylüyor olabilirim yani. <laughs> Ne? Back vokal desteği koymuşlar ekstra. Böyle bir şey yoktu normalde. Girl, bu da grubun en büyüğü. Ne oluyor lan? 2002'liler en büyüğü abi. Bu da garip zaten. Uuu. Uuu. Hiç beklemedim bu arada. Hoşuma gitti. I like that. Kanka neye çekiyorsun? Bak kız orada bir şey yapıyor bak, hani yakınlaştır görelim ne yaptığını görelim yani. Wow. Yorumlara girsen var çok fazla laf attıktan eminim yani bu arada. Burası bayağı ekonomik değil mi bu arada ya? Slow şekilde söylüyor ya.
<laughs> Isırmalar çok hoş değil mi bu arada ya? Nasıl? Ben normalde yapamam lan onu. <laughs> Çok güzelsin. Güzelliğine bakar mısın abi? Kafayı yersin. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. IVE Eleven'da böyle bir şarkıydı. Tatlıydı bence ya. Sonuna böyle bir şeklimleri falan bence hoş olmuş. Kendinize bakın abi. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda bunu ne istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.